Merhaba, Ev Stüdyo'dan ben Tayfun. Bugün sizlerle uygun fiyatlı YouTuber kamera mikrofonu olan Boya BY-MM1'i inceleyeceğiz. Şimdi bir intro gelsin, ondan sonra da detaylara geçelim. Bu arada hala kanala abone olmadıysanız abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni videolardan herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Ev Stüdyo'yu Instagram üzerinde takip etmek isterseniz Ev Stüdyo olarak aratmanız yeterli. Zaten linkler açıklamada mevcut. Hadi buyurun intro gelsin. Boya BY-MM1 ne tip cihazlarla çalışıyor? Kameralarla, cep telefonlarıyla, fotoğraf makinalarıyla, tabletlerle, bilgisayarla, kısacası aklınıza gelen her cihazla uyumlu bir mikrofon. Shotgun türü bir mikrofon. Shotgun türü mikrofonlar genelde yönsel olur. Yani sağdan soldan gelen sesi çok fazla almaz. Yöneltildiği noktadaki sesleri daha çok almaya müsait mikrofonlardır. Ayrıca üzerinde gelen dead cat, yani rüzgar filtresi, açık hava koşullarında dışarıdan gelen örneğin ağaçların hışırtısı, trafiğin gürültüsü gibi istemediğimiz öğeleri bir miktar daha azaltmamıza yardımcı olacaktır. Çalışması için batarya veya harici bir güce ihtiyaç duymuyor. Bu da çok önemli bir avantaj bence. Mikrofon metal bir gövdeye sahip. Plastik bir tutucuyla geliyor. Tutucu da oldukça sağlam bir hissiyat verdi bana. Ayrıca iki adet kablo geliyor. Bunlardan bir tanesi spiral şeklinde, bir tanesi ise düz kablo. Bir de dead cat'imiz var. Ve tüm bunları taşıyabilmesi için bir tane de şık bir keseyle geliyor. Fiyat olarak benim çok dikkatimi çekti. Çok uygun geldi. Ben de test etmek istedim. Daha önce Boya'nın yaka mikrofonunu da test etmiştim. Ucuz <laughs> geldiği için gözüme almıştım. Ve fiyat performans olarak beni mutlu etmişti. Şimdi mikrofonu bu kadar anlattık. Bir de test edelim. Bakalım sesimiz nasıl geliyor. Evet, şu anda sesimi Boya BY-MM1'den duyuyorsunuz. Mikrofon takılı durumda. Şimdi mikrofonu çıkartayım. Bir de o şekilde duyalım. Bakalım nasıl bir fark var arada. Evet, şu anda mikrofonu çıkarttım. Sesimi kameranın mikrofonundan duyuyorsunuz. Şu anda Fujifilm'den duyuyorsunuz. Şimdi de Sony A6000'den duyuyorsunuz.
Evet, şu anda dışarıya çıktım. Sokağa çıkma yasağı olduğu için aslında balkona çıktım. Çünkü sokağa çıkmak yasak. Balkonda en azından dış mekan sesini birazcık sizlerle paylaşabilirim diye düşündüm. Hafif bir rüzgar var, hafif bir yağmur var, yoldan geçen arabaların sesi var. En azından şu anda Dead Cat takılıyken ortam sesini ne kadar izole edebildiğini, dış gürültüleri ne kadar izole edebildiğini görebiliriz. Bu arada mikrofonda ufak bir dip gürültüsü var. Bu da çok normal aslında. Post prodüksiyonda basitçe giderilebilecek bir şey. Zaten siz videoyu post prodüksiyonlu halini izliyorsunuz. Yani bir noise gate var üzerinde. Ses seviyesi daha dengelenmiş şekilde duyuyorsunuz. Ama videonun test bölümlerinde kesinlikle hiçbir oynama yok. Mikrofon neyi kaydettiyse onu duyuyorsunuz. Bu arada bu sponsorlu bir video değil. Sadece ben mikrofonu uygun fiyatlı buldum ve alıp test etmek istedim. Evet, şu an Dead Cat'i çıkarttım. Hafif bir rüzgar var. Çok rüzgarlı değil dışarısı. Ama yine de Dead Cat'le arada mutlaka fark olur. Şimdi mikrofonun teknik özelliklerini merak eden arkadaşlarımız için onlara bir göz atalım. Polar paterni kardioid. Frekans cevabı 35 Hz ile 18 kHz arasında artı eksi 3 desibel fark edebiliyor. Mikrofonun hassasiyeti ise 1 kHz'de eksi 42 desibel civarında artı eksi 1 desibel fark edebilir yazmışlar. Ve 0 desibel 1 volta eşitmiş. Yani referansı bu şekilde. Signal to noise ratio, yani sinyal gürültü oranı 76 desibel SPL, yani 76 desibel sound pressure level, ses basınç seviyesi veriyor bize. Yani bir uçağın jet motorunu belki kaydedemezsiniz. Peak yapacaktır bu mikrofonla. Fakat 76 desibellik bize bir dinamik aralık sağlıyor diyebiliriz. Kablo türü olarak 3,5 milimetrelik konektörler kullanıyor. İki tane kablo çıkıyor içinden demiştik. Bu kablolardan spiral olan kameraya bağlamak için. Çünkü bunun iki tarafı da TRS kablo, yani iki çentikli kablo. Düz olan kablo ise cep telefonuyla kullanmak için düşünülmüş sanırım. Çünkü bir tarafı TRS, yani iki çentikli kablo, diğer tarafı ise cep telefonlarında kullandığımız TRRS şeklinde bir konektör, yani 3 boğumlu bir kablo. Bu detayı da sizlerle paylaşmak istedim. Ölçüleri çapı 22 mm, uzunluğu ise 81 mm, yani 8 santimlik bir mikrofon. Ağırlığı ise 86 gram. Şimdi sizlere bu mikrofonla ilgili kişisel fikirlerimi ve yorumlarımı aktarmak istiyorum. Açıkçası ben fiyatını görüp şaşırıp da aldım. Hani bu fiyata mikrofon mu olur diyerek aldım ve nasıl performans göstereceğini merak ediyordum. Açıkçası performansı beni oldukça mutlu etti. Yani bu fiyata bu performans bence muazzam.
Bu mikrofonu nerelerde kullanmak için satın aldım? Cep telefonumla vlog çekerken kullanabilirim. Kameranın üzerine takıp yine vlog çekimlerinde veya dar alandaki çekimlerde kullanabilirim. Bu tip mikrofonlar her ne kadar yönsel olsa da uzaktan sesinizi kaydettiğiniz zaman performans her mikrofondaki gibi düşüyor. Bunun sebebi de ortam akustiğinin mikrofona daha fazla yansıması. Dolayısıyla mikrofona ne kadar yakın olursanız o kadar performans elde edebilirsiniz. Bu mikrofonla ilgili olumsuz olarak gözlemlediğim hiçbir şey yok. Fiyat güzel, yanında gelen aksesuarlar güzel. Ne kadar uzun ömürlü olacak onu bilmiyorum fakat benim Boya yaka mikrofonum da var. Yaklaşık 2-3 yıldır sorunsuz bir şekilde kullanıyorum. Büyük ihtimalle bu da uzun ömürlü olacaktır. Tutacak kırılmazsa, ki bana da kırılacak izlenimi vermedi açıkçası. Gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz uygun fiyatlı bir YouTuber kamera mikrofonu veya cep telefonu mikrofonu diyebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Ev Stüdyo'yu Instagram üzerinden de takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.